Merhaba değerli izleyenler. Bugün e, kaynatarak de gübre yapımını göstereceğim daha doğrusu. Bu damlamadan verilen bir gübre. E, içine neler katılıyor? E, bunları e, bizim amcaoğlu bu işin biraz daha uzmanı. E, ona soracağız Mustafa Bey'e. E, şimdi onun yanına bir geçelim.
Hoş geldiniz.
Mustafa Bey kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkürler.
Doğal gübre yapıyorsunuz galiba.
Evet, e, bağlarda kök geliştirici olarak kullanılan hümik asit elde etmeye çalışıyoruz. Hümik asit elde ediyoruz.
Evet.
Hümik asit yapmaya çalışıyoruz.
Bunu nasıl nasıl elde ediyorsunuz? Şu anda kaynatıyorsunuz bir taraftan suyu.
Evet, e, bunu biz e, <clears throat> e, leonardit denilen bir maden var. O madenle potasyum hidroksiti yetmiş derecede buluşturuyoruz.
Evet. Evet.
Ve buluşturulduğunda e, açığa hümik asit çıkıyor. Bu leonarditi hı,
Peki bu hümik asit hümik asit damlamadan verildiğinde bağlarda ne gibi etki yapıyor?
kök güçlendirici olarak kullanılıyor. Toprak düzenleyici olarak kullanılıyor.
Yani bir anlamda pH'ını da düzenliyor yani toprağın.
Evet, pH'ını da düzenliyor ve e, kök güçlendirici olarak bağların köklerinin güçlenmesi ve e, bizde bağlarda filizlerin daha çok e, fazla böyle uzaması, filizlenmesi için kullanıyoruz yani.
Evet. Şu anda içine maddeleri koydunuz, karışımını yaptınız. Belli bir ısıda mı karıştırılması gerekiyor?
Üç.
Ne durum?
Evet, bu yetmiş derecede bunun şey yapılması gerekiyor. Şu an bu yetmiş dereceye buldu. İçine ben e, leonarditini koydum.
Evet.
E, biraz sonra e,
Peki ne kadar suya ne kadar e, Leonardo ekleniyor?
e, yaklaşık yüz litre suya e, bir çuval yirmi beş e, litre, e, yirmi beş kilogram leonardit koyuyoruz ve bunun üzerine de e, yaklaşık bir buçuk kilogram kadar e, potasyum hidroksit ilave edeceğim şimdi.
Evet.
Potasyum hidroksit tabi biraz bu e, şu an e, şu olayın bir tehlikesi yok ama potasyum hidroksit e, çok kuvvetli bir baz ve dolayısıyla tahriş edici ve e, buharını da çekmemek gerekiyor içimize.
Maske falan takmak gerekiyor galiba.
Evet, evet biraz sonra e, bu şimdi ama leonardit e, şey tehlikesiz bir şey. Şu an toprağın e, suyun içerisinde
Eritiyorsunuz.
erit, şey yapıyoruz, eritiyoruz.
Evet. Kara bir şey herhalde. Biraz madde özelliği.
Evet, siyah, siyah.
Evet.
Bu e, normalde e, kömürün e, kömürün e, kömür oluşumu sırasında e, toprak altında oksijenle karşılaşmış hali.
Evet.
Normalde bu oksijenle karşılaşmamış olsa bu kömür olacaktı, bu leonardit denilen maden. Oksijenle karşılaştığı için e, işte e, bitkiler için yararlı e, bir e, maddeye dönüşüyor. Yine madene dönüşüyor.
Evet.
Yani e, yaratıcı her işiyle, her icraatıyla insanların faydasına şeyler yaratmış ve sunuyor yani.
Evet.
Biz de bunlardan elimizden geldiğince istifade etmeye çalışıyoruz.
Bunun hem bu şekilde de gübrenizi ucuza mal etmiş oluyorsunuz değil mi?
Evet, evet. Ee, şu an yaklaşık yüz litrelik bir hümik asit ihtiyacım var. Ee, ben yetmiş seksen liraya karşılıyorum yani.
Evet.
Şu an
Peki bu yüz kilo hümük asidi kaç dönüm bağa atılabiliyor?
e, bunu on dönüme, e, on dönüm civarına atılıyor. Tabii e, ben e, iki çuval yapıyorum. E, en azından e, yirmi dönüme atacak kadar yapacağız.
yirmi dönüme atacak kadar gübre oluşturuyorsunuz. Evet. Bunu kaynatmanızın sebebi de e, suyun yetmiş dereceye ulaşması gerekiyor galiba.
Evet.
Şu anda burada su kaynıyor.
Evet.
Bunu da bir yeni bir gübre olarak oluşturacaksınız.
Evet.
Şu anda dışarıda odunda e, varilin içinde suyu kaynatıyor. Buraya üzerine su daha da eklenecek.
Evet.
E, derecesi ölçüldükten sonra e, şuradaki maddeler e, eklenecek.
Bu,
Şimdi maddelerin yanına geçelim.
bu potasyum hidroksit e, Arap sabunu yapımında kullanılan bir bazdır yani.
Evet.
Kuvvetli bir baz. E, tehlikelidir yani. E,
Tehlikesi nedir? Yani insan sağlığına e, patlama falan riski yok değil mi?
yok, tahriş ediyor ve e, ciğere zarar verebilir buharını içimize çekersek.
Ciğere zarar veriyor yani.
Biz ne yapacağız? Maskeyle e, şey yapacağız. Ben buraya daha önceden ölçmüştüm. E, bu yarım e, kilo, e, bu da bir kilo. Bunu boşaltacağım.
Bir buçuk kilo yeterli oluyor zaten.
Evet.
Evet. Biz de uzaktan şöyle çekim yapalım. Bizde şu anda şey yok.
Bismillahirrahmanirrahim. Sesi duyuyor musunuz? Tepkime başladı.
Şöyle kaynıyor mu?
Kaynatıyor. Bu suyla e, öyle bir şey ki suyun içerisinde bu e, potasyum hidroksit çözündüğünde ısı açığa çıkaran e, bir madde.
Hmm. Yani şu anda varil biraz daha ısınacak ya o zaman.
Evet.
Herkes yapabileceği bir gübre herhalde.
Evet, evet. E, kesinlikle. E, sonuçta e, bütün bu gübreleri, şunları bunları insanlar yapıyor. İnsanlar o alanda biraz uzmanlaşıyor. Diğerleri yabancı kalıyor. Ve dolayısıyla uzmanlaşanlar bu işten güzel para kazanıyor. Aslında bu tür basit şeyleri insanlarımız da öğrense çok daha ucuza mal ederler. Yani girdileri düşürürler.
Evet. Normalde dışarıdan almış olsaydık yirmi dönümlük bu gübre ne kadara mal olacaktı bize?
Bunun yirmi litreliğini yaklaşık piyasada değişik markalarda altında var mesela. Bunu iki yüz lira civarında, bir bidonlu iki yüz lira civarında satıyorlar yani.
Evet.
yirmi litreyi iki yüze.
Evet. Bize tabii yirmi litre yetmeyecek bu şeyler için.
Evet.
yüz litresini yetmiş seksen liraya mal etmiş oluyoruz.
Evet.
Evet. Arkadaşlar şöyle bir varil gübre yetmiş seksen T L'ye mal oluyor. Bunu dışarıdan almaya kalktığımızda ise bu şu anda bin T L'ye gelmiş oluyor.
Aynen öyle.
Yani yüz kırk T L'ye iki bin liralık gübre üretmiş oluyoruz.
Karışımı yapılması gerekiyor. Tabii karıştırırken buhar da çıkıyor. Buharına dikkat etmemiz gerekiyor. Şu buharı içine çektiğinde ciğere zarar verebiliyor.
Ama belli müddet sonra e, bu tepkimesi bittikten sonra hiçbir zararı yok insan sağlığına.
Evet. Tabii ilk üretirken biraz e, dikkat etmek gerekiyor. Biz de elimizden geldiğince şu anda dikkat ediyoruz. Bu damlamadan vermek için hazırlanan bir gübre. Damlamadan kolay bir şekilde verilebilecek.
Evet, aynen öyle.
E, toprak altı olarak düşünmeyin bu gübreyi. Sulu olarak elimizde yine damlama üzerinden bağlara verilmiş olacak. Dediğimiz gibi bağların da köklerinin çalışmasını sağlayacak. Bu sayede toprağın pH'ini de düzenleyerek asmaların veriminin artmasını sağlayacak.
Evet.
Evet. Şimdi bu varilimiz hazır. Şimdi diğer ikinci varile geçecek Mustafa abi. Mustafa abi aynı zamanda kimyager. Kendisi kimya bölümü mezunu. Ee, bu işlerden biraz da o yüzden daha da anlıyor yani. Dışarıdaki insanlar belki bu maddelerin ne işe yaradığını bilmeyebilir ama.
Bunun altını bir söndürelim. Bu ısısı bunun şey olsun.
Evet. Şimdi bunun ısısını ölçeceğiz ve gerekli diğer malzemeler eklenecek içine.
Bu şimdi yaklaşık bu yetmiş dereceyi geçti. Biraz bunun üzerine su ilave edecektim ben. Çünkü yüz, yüz litreden az bu.
Evet. Maksat suyu çoğaltmak.
Evet. Ateşini de söndürmek istiyorum artık ben onu.
Evet. Bir varil yüz litre suya e, yetmiş dereceyi geçtikten sonra bu gerekli gübre için gerekli olan malzemeleri ekliyoruz. Şu anda ateşi söndürüyor. Çünkü belli ısıya ulaştı. Şu anda buhar da tutuyor zaten. Evet, gübre yapımında kullandığımız e, maddemizden bir tanesi bu.
Leonardit maddesi bu. Ee, kö kömür oluşumu sırasında e, kömür oksijenle e, karşılaştığında e, kömür olmaktan çıkıyor da leonardit dediğimiz maddeye dönüşüyor. Bu madde e, içerisinde hümik asit barındırıyor. E, biz bunu e, potasyum hidroksitle tepkimeye sokarak e, içerisindeki hümik asiti açığa çıkaracağız. Ve hümik asit de bitkilerde kök güçlendirici olarak kullanılıyor. Aynı zamanda E, toprağın e, toprak düzenleyici, pH düzenleyici olarak kullanılıyor. Biz de e, bunu yapmaya çalışıyoruz.
Evet. Şöyle hazır bir torba satın alıyoruz. Bu bunun torbası ne kadar?
Bunun torbası kırk elli lira.
Evet. Fazla pahalı bir şey değil. kırk elli lira bunu alıyoruz. Bir de yirmi liraya civarında e,
Potasyum hidroksit alıyoruz.
potasyum hidroksit alıyoruz.
yetmiş derece e, suyun içerisinde buluşturuyoruz. Ama burada dikkat edilmesi gereken, ilk önce leonarditi suyun içerisine koyacağız. Sonra e, şeyi koyacağız. E, potasyum hidroksiti. Çünkü e, bunu karıştırırken üzerimize sıçrasa da bir herhangi bir zarar vermiyor. E, biz ilk önce şeyi koymuş olsak, e, potasyum hidroksiti koymuş olsak e, üzerimize sıçradığında buharı bize zarar verebilir. Onun için ilk önce güvenliği koyuyoruz. Sonra e, diğer e, potasyum hidroksiti ilave ettiğimizde geri çekilebiliyoruz yani.
Evet. Bu şekilde sağlığımızı da korumuş oluyoruz.
Ve tepkime gerçekleştiğinde oluşuyor.
Evet. Evet. Şu anda derecesini ölçeceğiz suyun. Şöyle elimizde bir derecemiz var.
Ya suya yaklaştım.
Evet, sıfırlanmasını bekliyoruz. Şu anda hava on beş derece.
on beş derece olduğu için.
Evet, şu anda buhardan tabii tam görünmüyor ama e, suya değdirip şu anda ölçümünü yapıyoruz. Evet. Çıkarıp ölçümüne bir bakacağız şimdi. Şöyle bir bakalım.
altmış yedi.
yedi.
Tam aslında altmış beş yetmiş derece civarı.
Evet.
Uygun yani. Şu an leonardit için uygun.
Evet. Şu anda içine Leonardit'i ekliyoruz. yirmi beş kilo Leonardit'imiz var. yüz kilo gübre elde etmek için
Evet.
şu anda onu ekleyeceğiz.
Ben e, bu şu an e, şeyin içerisinde, suyun içerisinde şu halde, halde çözülmüyor. Dibe çöküyor. Ta ki biz bunun içerisine potasyum hidroksiti koyduğumuzda o zaman suyun içerisinde suyla çözünüyor ve e, bir koyu kıvam alıyor.
Evet.
Şu an e, mesela ilave ediyoruz. Geri durun çocuklar. Tamam. Küreğimizi alıyoruz.
Şu anda zararsız olduğu dönem, zaman.
Evet.
Yani hiçbir şekilde insan sağlığına şu anda bir zararı yok. Bunun buharını da soluyabiliriz.
Şu an bak mesela e, küreye herhangi bir yapışma, boyama falan yok. Ama biraz sonra biz e, e, potasyum hidroksiti kullandığımızda e, bizim küreğimizi simsiyah yapacak şey.
Evet. Evet.
Leonardit maddesi.
Çözülmüş olacak bir anlamda.
Evet.
Evde kendiniz de bu şekilde doğal gübrenizi yapabilirsiniz. Çok ucuza gübreyi mal edebilirsiniz bu sayede. Sadece yaparken belli şeylere, kriterlere dikkat etmek gerekiyor. Ölçülere dikkat etmek gerekiyor.
Tamam. Şu an yeterince e, çözündü.
Şimdi diğer maddesinin eklenme zamanı. Zaten bu gübre için iki tane madde eklenmiş oluyor. Yine bir buçuk kilo.
Arap sabunu yapımında kullanılan potasyum hidroksit.
Evet, potasyum hidroksidi bir buçuk kilo olarak içine ekliyoruz.
Ben bunu daha önce ölçmüştüm bu. Yarım kilogram.
Evet. Önce yarım kiloyu devirdik içine. Şimdi de bir kiloluk olanı ekliyoruz. Toplamda bir buçuk kilo bu maddeden eklemiş oluyoruz. Diğer maddeden ise yirmi beş kilo eklemiştik. Evet. Fokurdama sesi de geldi. Şu anda buhar çıkıyor. Şu anda su reaksiyona girdi. Bir anlamda kaynamaya başladı su tekrardan. Şimdi de diğer iki maddeyle birbirine karıştıracağız. Tabii bu iki maddeyi birbirine karıştırırken bu kazanı hiçbir şekilde solumamak gerekiyor. Çünkü reaksiyona giriyor. Biz de o yüzden biraz uzak çekiyoruz çekimimizi.
Evet, şu anda küreye önceki hali fazla bulaşmamıştı.
Bak şimdi küre.
Şu anda bulaşmaya başladı. Şöyle renginin değiştiğini görebilirsiniz. Artık çözünüyor diğer önceki attığımız madde.
Hmm.
Senin sesinden daha iyi olur. Ben bu kısmı keserim.
Tamam. Şu an e, içerisine koyduğumuz leonardit ile e, e, potasyum hidroksit tepkimeye girdi ve leonarditin içerisindeki hümik asit ortaya çıktı. Şu an artık bu hümik asite dönüştü. Şu an evet.
Soğuduğunda direkt bağlara kullanabiliriz değil mi?
Bunu soğuduğunda direkt bağlara kullanabiliriz.
Siz de yarın hemen atacak mısınız?
Hayır. E, bunu dinlendireceğiz biz. Bir, bir hafta on gün kadar e, bu dinlenecek ve e, e, şu an e, ne kadar yavaş da olsa o tepkime devam ediyor. O tepkimenin e, sonlanması e, yaklaşık birkaç gün sürer ve o esnada da bu e, bir hafta sonra hazır hale gelir yani.
Evet.
Bunu arada arada dört saatte bir, beş saatte bir, günde bir iki kere karıştırıvermek gerekiyor böyle.
Reaksiyona girmesi için.
Evet.
Evet değerli izleyenler, e, şu anda e, biraz karanlık bir vakit de oldu. E, ama gübre yapım işlemi tamamlandı. Şöyle size onu da göstereyim. Siz de bu imkanlarla kendinize, bağınız, bahçeniz için gübrenizi yapabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın.